Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu çalışmalar yanında yine devleti yaş- insanı yaşat ki devlet yaşasın prensibinden hareketle valiliğimiz sosyal devlet anlayışının <clears throat> bir gereği olarak özellikle dezavantajlı gruplar dediğimiz çocuklara, kadınlara, engellilere ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik olarak yaptığı desteklerle, projelerle, yardımlarla insanlarımızın kimseye muhtaç olmadan hayatlarını sürdürebilmesi noktasında önemli görevler üstlenmiştir. Bakınız, sadece Mersin'de sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızdan sadece engelli vatandaşlarımıza onların bakımları, ihtiyaçları dolayısıyla iki bin on beş yılında yüz yirmi beş milyon lira yardım yapıldı. Yine vatandaşlarımızın diğer ihtiyaçlarının karşılanması ile ilgili olarak yine vakıflarımızdan seksen iki milyon lira yardım yapıldı. Sadece ilimizde bu vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yönelik olarak iki yüz on milyon liranın üzerinde ya-, yardımlar yapıldı. Aynı şekilde gerek büyükşehirin gerek ilçe belediyelerimizin yaptığı sosyal yardımları da hesapladığımızda sivil toplum kuruluşlarını daha sonra anlatacağım. O kadar çok yardım yapıyoruz ki. Yine sivil toplum kuruluşlarımız, milletin bağrından çıkan sivil toplum kuruluşları, ihtiyaç sahipleri vatandaşlarımıza çeşitli yardımlar yapmakta. Değerli dostlar, bunlar bizim inancımız ve kültürümüzün bize yüklediği misyon dolayıdır. Görevimizdir ama biz vatandaş olarak, Türk milletinin bir ferdi olarak da bunları yapmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Bakınız, hemen yanı başımızda Suriye'de, Halep'te insanlık can çekişiyor. Ölmek üzere. Ve yine bu yüce millet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu ve bu milletin evlatları can suyu ver-, veriyor, yardım elini uzatıyor. Maalesef insanlar can derdinde, uygar dediğimiz ülkeler, medeni dediğimiz ülkeler, demokratik dediğimiz ülkelerin o insanlığın can çekişmesine maalesef sadece izlemekle kalıyorlar. Ama bizler Hem inancımızın gereği olarak hem kültürümüzün ve tarihimizin bizlere yüklediği misyon olarak biz bunu insanlık görevi addediyoruz ve o yardıma muhtaç insanlara yine Türk milleti olarak biz yardım elini uzatıyoruz. Değerli dostlar, onlar biliyorlar. Bu milletin en zor durumda oraya yardım elini uzatacağını biliyorlar. Biz böyle bir milletin evlatlarıyız. Bakınız, resmi rakamlarla işte iki yüz bine yakın Suriyeli Mersin'de var. Ve Mersin iki yüz bin Suriyeli'ye ev sahipliği yapıyor. Devletimizin kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşlarımızla, vatandaşlarımızla o Ahi Evran'ın dediği gibi elimiz, kapımız, soframız açık olarak onlara yardım ediyoruz. Biz böyle bir milletin evlatlarıyız. Bunu görev addediyoruz ve bunu yapmaktan da gurur duyuyoruz. Ama istiyoruz ki kimse kimseye muhtaç olmasın. Muhtaç olduğu durumda da biz dünyanın neresinde olursa olsun elimizi uzatan bir milletiz. Geçmişte uzattık, şimdi elimizi uzatıyoruz. Yine ihtiyaç durumunda dünyanın neresinde olursa olsun bu yüce milletin evlatları ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ihtiyacı olan insanlara elini uzatacaktır. Değerli dostlar, bu anlamlı hizmetin faaliyete geçmesi dolayısıyla Büyükşehir Belediye'mize, başta belediye başkanımız olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tekrar hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.